Hocam, hayırlı olsun. Kale Belediyespor'daki göreviniz.
Sağ olun abi.
Düşünceniz, hedefiniz, amacınız buradaki.
Vallahi öncelikle ilk amacımız burada kale halkına ve deniz halkına güzel futbol ve iyi futbol göstermek, izletmek. Tabii ki hedefimiz buradaki yapabildiğimizin en iyisini yapmak. Yukarıları hedefliyoruz. Ama tabii ilk amacımız da buradaki bize verilen bu görevi en iyi şekilde değerlendirmek.
Yeni sezonda nasıl bir Kale Belediyespor izleyecek taraftarlar?
Öncelikle futbol ahlakına ve Denizli futboluna yakışan bir şekilde fair play çerçevesinde Denizli futbolunu temsil etmek istiyoruz. Birinci hedefimiz bu. Ve tabii diğer anlamda da sportif başarı da bunun tabii ki önemli.
Hedefi ne hocam Kale Belediyespor'un?
Ya şimdi hedefler başlangıçta tabii ki yüksek. Bizim hedefimiz de tabii ki Denizli'ye bir profesyonel takımlar kazandırmak. Ama tabii ki şartlarımız, önceliğimiz iyi futbol oynamak. Denizli futboluna yakışan şekilde iyi futbol oynatmak istiyoruz. Ama tabii ki hedefimiz şampiyonluk.